Günaydınlar. Cuma gününden herkese merhabalar. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben de kahvaltı hazırlığındayım. Eşim kalkmış, Duygu şuradan biraz simitle poğaça alayım da geleyim dedi. Ben de dur dedim, hiç gitme. Dolapta dedim hazır sarılmış böreklerim var. Onlardan kızartayım. Böyle hazır tutuyorum. Mert çok seviyor kalem böreğini. Hemen şöyle kahvaltılıkları çıkardım. Çayımı da demledim. Şimdi biraz da börek kızartacağım. Birlikte kahvaltı yapacağız bakalım. İlay şimdilik uyuyor. Ona da ayırırım börekten falan. Uyanınca onun karnını da bir güzel doyururum. Şurada zeytinim var. Zeytinimi soslayacağım. Benden başka <laughs> zeytin yiyen yok ama olsun. Böreklerimizi de kızartalım. Kahvaltımızı yapalım. Ben böyle soslu çok seviyorum. Biraz kekik, biraz pul biber, biraz da böyle limon ve zeytinyağı gayet güzel oluyor. Başka türlü yenmiyor. Benim için siyah <laughs> zeytin. Ben yeşil zeytinciyim. Evet, hazırlandım. Şemsiyemi de aldım. Çıkıyorum. Hava epeyce yağmurlu. Saat de bu arada 1'e geliyor. Erken çıkıyorum arkadaşlar. Güzel kahvaltımızı yaptık. Ortalığı toparladım. Mutfağı toparladım. İlay'ın altını üstünü değiştirdim. Babasına bıraktım. Önce bir markete uğrayacağım. Oradan da Mert'in okuluna geçeceğim. Mert'i alıp eve geleceğim bakalım. Almak istediğim bir şey var markette İlay'a. Bulabilirsem onu alacağım. O yüzden erken çıkıyorum bugün. İloş da babasıyla birlikte. Zaten eşim de hasta evde. Bayağı hasta. İşe falan gidemeyecek gibi birkaç gün antibiyotik falan kullanıyor. İloş da malum hasta. O yüzden ikisi baba kız evde otursunlar bakalım. Eşim de az önce şey diyor bana. <laughs> Maşallah diyor, sen diyor hiç hasta olmuyorsun. Hasta olsan bile diyor hemen 2 güne diyor ayaklanıyorsun, toparlanıyorsun. Öyle yatma huyun falan yok. Ben diyorum ki sen öyle zannet diyorum. Hasta olmadığımı düşünüyorsun da diyorum ben de hastalanıyorum ama belli etmiyorum. Ben de hastalansam bana kim bakacak? Bakacak kimse yok. Eşim hasta, İlay hasta. Bir Mert iyi. İşte ben biraz böyle grip başlangıcı gibiyim. Yani ben de çok iyi değildim birkaç gün öncesine kadar ama evdekilere belli etmedim. Çünkü yapacak bir şey yok. İşte biz anneler böyle, eşler de zannediyor ki biz hiç hasta olmuyoruz. Ama benim de gerçekten maşallahım vardır arkadaşlar. Nazar etmeyeyim şimdi kendime.
Bağışıklığım güçlü sanırım biraz. Öyle kolay kolay hani hastalanmam. Hastalansam bile yatak yorgan yatmam yani, yatamam. Çocuklar olunca biliyorsunuz zor bu işler. O yüzden böyle işte elimden geldiğince ben de hem çocuklara hem kendime dikkat etmeye çalışıyorum. Ya da maşallah diyeyim <laughs> kendime. Hasta falan olmayayım şimdi durup dururken. Öyle bakalım. Yağmurun biraz dinmesini bekledim. Şu an iyi gibi hava. Çıkıyorum. Şemsiye aldık ama bir atkıyı dolamayı akıl edemedim boynuma çünkü hava çok soğukmuş. Kulaklarım çok üşüdü. Şimdi ikinci A101'e gidiyorum. İlkine girdim. Orada kalmamış. İnternetten de bakmıştım. Stok var mı yok mu diye. Var görünüyordu ama neyse. Olsun, bir de diğerine bakalım. İla'ya oyuncak alacağım bu. Meyve sebze kesme oyuncağı. Böyle ortadan ayrılan meyveler var. İçeriği çok zengin değil ama olsun. En azından mutlu olur. Dün akşam bakarken öyle Instagram'da denk geldim. Fiyatı da uygundu. 110 lira. Varsa bir tane alacağım bakalım şimdi. Arabanın rengine bakın. <laughs> Pespembe. Evet, plastikleri dışarıya mı almışlar? Şöyle bir bakalım. Şemsiyemi kapatabilirsem. Ay, kapatamadım. Yani öyle çok da işe yarar bir şey yokmuş. Şunlar ne kadarmış? 129. Şu da 109. Şu ikisi varmış. Biri bu. Bir tanesi de bu. Ama şu daha güzel sanki, bıçağı falan kolay tutar. Şu böyle çok küçük göründü gözüme. Ama meyvesi az işte bunun da. Neyse. Olsun bakalım. Şunlar çok seviyor ortadan kesmeyi.
Bu A101 bize uzak. Çok gelemiyorum da burada da hep güzel şeyler oluyor. Şu 65 liraymış mesela. Hepsi mi bu renk? Evet. Ay bakın şu da çok güzelmiş. Erkek çocuklara. Hepsi aynı model ama çok güzel. 59 değildir herhalde. Dışarıdaydım ya, eve girmeyeyim. Hemen okula geçeyim dedim. Okula da erken geldim. Bir 10-15 dakika bekleyeceğim burada. Neyse bekleyelim bakalım. Evet, benimki kesme işlemlerine başladı. Hiç kimseye dokundurmuyor ama. Mert'e falan asla izin vermiyor. Çok sevindi görünce. <laughs> Ama çok az meyve varmış içinde. 3 tane. Tabii bu fiyata normal. İnternetten birazcık daha takviye yaparız artık. Ortası cırtlı bunların. Güzel, böyle eğlenceli oluyor oynaması. İlay, tahtanın üstünde kes anneciğim. Bak orada tahtan var.
Bak.
Tamam. Tahtanın üstünde kesebilirsin.
Bak.
Üstüne de kilotlu çorap giydirmiştim giderken. Benimki ayağında malum çorap tutmuyor. Artık böyle kilotlu çorapla dolanacak evde. Bayağı kalın kilotlu çorabı da üstüne pijama falan giydirmedim. Oo, bir de kapatıyorsun ha? Aferin sana. Tatlım benim, tatlım. Aferin benim kızıma.
Mert'e de şöyle solo test diye bir zeka oyunu aldım kızlar. Böyle çok basit bir şey ama acayip beyin çalıştırıyor. Dün akşam oynamıştık biz bunu. İşte komşuma kahveye gittik demiştim ya. Orada çocukları bıraktık. Yani biz yetişkinler oynadık. Hem böyle eğlenceli hem de güzel beyin çalıştırıyor dediğim gibi. Onun için Mert'e de bir tane bundan aldım. 20 lira bir şey, öyle çok pahalı değil. Şimdi anlatacağım bakalım. Kendi aramızda bir yarış yaparız. <laughs> Babası da oynar. Ben de oynarım. Mert de oynar. En başarılı kim olacak bakalım. Benimki sever böyle oyunları. Zeka oyunlarını, zeka küplerini falan. Hoşuna da gitti. Anlarsa güzel oynar herhalde. Şunu kaybetmeyelim Mert. Bunu içine koyalım. Buradan sonuca bakacağız, tamam mı?
Tamam o zaman.
İnanın ki yemek konusunda çok zora sokuyorlar beni arkadaşlar. Evde yemek seçen kocası, çocuğu olan eminim ki beni çok iyi anlayacaktır. Neyse ki çok şükür bugün de yemek işini hallettik. Şöyle birazcık içim sulanmış. Pide harcı hazırladım. Her zamanki gibi kıymalı. Zaten biliyorsunuz ara ara yaptırıyoruz. Bizim evde çok çok seviliyor. Şöyle mor soğanım vardı evde. Beyaz soğanım yoktu. O yüzden mor soğan koymuştum içine. Birazcık böyle rengini <laughs> koyulaştırdım ama olsun artık. Ne yapalım? Çok az bir kıymam vardı. Onunla hemen bir harç hazırladım. Şimdi eşim fırına götürecek. Bundan da herhalde 5 pide anca çıkar. 5-6'yı geçmez diye düşünüyorum. Artık geldiğinde öğreniriz bakalım. Domates, biber, soğan, çok çok az salça ve kıymadan oluşan, baharatlardan oluşan bir harç bakalım. Yapalı yaklaşık bir 45 dakika falan oldu. O yüzden birazcık bu şekilde sulandı. Hemen şöyle yanına da biraz salata hazırladım. Şöyle karışık bir salata yaptım. Yarına da şimdiden yarının yemeğini düşünüyorum. Ya kuru fasulye yapacağım ya da nohut yapacağım. <laughs> Akşamdan ıslatacağım. Derdi beni bitiriyor arkadaşlar. Yani Allah'tan İlay bana çekmiş. Yemek seçmiyor. Çok şükür. Şu ana kadar güzel. Hemen ona da bir böyle biraz kıymalı, sebzeli şehriye çorbası yaptım. Yanına da ayran yaptım. Mis gibi karnını doyurdu. Kalktı ama Mert Bey'e yedirecek bir şey bulamıyorum. Aynı şekilde eşime de. Neyse böyle bakalım. Bizdekiler seçici, ne yapalım. Sağlık olsun. Eşim götürsün bunları. 10-15 dakikaya gelir. Fırın çok yakın, çok hızlı pişiyor. Ben de sofrayı hazırlayayım bu arada. Saatimiz de 6. Evet, pidelerimiz geldi. Size söylemiştim arkadaşlar. 5 tane anca çıkar. 5'i geçmez diye öyle olmuş. 5 tane çıkmış. Şöyle eşim yeni getirdi. Mor soğan vardı Onur. İçine mor soğan koydum.
He, o da şaşırdılar onlar.
<laughs> O yüzden rengi biraz koyu olmuştur ama ne yapayım, evde o vardı. Markete de çıkamadım. Hiç mor soğan koymayız pidenin için ama bu seferlik böyle oldu. Rengine mi şaşırdılar? Soğana mı?
Soğan.
Tadı nasıl? Tadında bir değişiklik yoktur. Soğan soğandır yani. Böyle arkadaşlar, pidemizin de son hali. Zaten çok değil, yarına biter. Şimdi bir oturuşta yeriz 5 pideyi. Hadi bakalım. Afiyetler olsun bizlere. Mert bir taneyi yedi bile, ben birazcık soğuttum. Çamaşırlarımı asmışken bir konuya açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda sık sık yazıyorsunuz. Duygu, çamaşırları neden Mert'in odasında kurutuyorsun? İşte çok tehlikeli, çok zararlı, çocuğunu hiç mi düşünmüyorsun falan gibi yorumlar okuyorum özellikle son günlerde. Şöyle açıklamak istiyorum sizlere. Mert odasında yatmıyor arkadaşlar. Hatta evde en az kullandığımız oda burası diyebilirim. Maalesef daha tam anlamıyla odasında yatma gibi bir alışkanlık kazanamadı. Gece lambası da var, işte kapısı da açık ama buraya gelip uyumak istemiyor. Korktuğunu söylüyor. O yüzden ben de çok fazla hani zorlamıyorum. Oyuncaklar falan da burada aslında ama çocuklar burada pek oynamıyorlar. Genelde oturma odasında hani vakit geçiriyorlar. O yüzden ben de çamaşırlarımı buraya asıyorum. Yoksa hani zararlı olduğunu ben de biliyorum sizler gibi. Hani dışarıya asma gibi bir şansım yok. Çünkü hava çok soğuk. Asla çamaşırlar kurumuyor. Evde kurutma makinem de olmadığı için ben de birçok insan gibi çamaşırlığa asıyorum. Ve o şekilde kurutmak zorundayım maalesef. Hani zararlı olduğunu biliyorum. Bunun bilincindeyim. Ama dediğim gibi odada yatan olmadığı için o yüzden hani burada kurutmayı, buraya asmayı uygun görüyorum. Bunu da sizlere açıklamak istedim. Çok fazla tepki aldığım için yorumlarda bilin istedim. Evet, yemek sonrası hızlı bir mutfak toparlama ve ufak bir hazırlık. Bugün günlerden cuma ya arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti var. Onu izleyeceğim. Şöyle ufak bir hazırlık yaptım kendime ve aynı zamanda çocuklara tabii ki. Aslında baştan sona kadar takip ettiğim bir dizi değil. İzlemediğim çok zaman oldu. İlk bölümlerini izlemiştim. Sonra ara verdim, izlemedim falan derken yaklaşık 5-6 bölümdür hiç kaçırmadan izliyorum. Biz toplum olarak da böyle bir şeyler izlerken aynı zamanda yemeği de seven bir <laughs> toplum olduğumuz için en azından benim etrafımdakiler öyle. Şöyle ufak da bir hazırlık yaptım. Çayımı demledim ama kahve içeceğim ya da soğuk çay içeceğim, bilmiyorum. Şöyle televizyon karşısında biraz keyif yapacağım, anlayacağınız çocuklarla artık ne kadar keyif olabilirse.
İnsanız, zaaflarımız var. Ama Rabbim affeder. İnşallah.
Ama ben kendimi affeder miyim bilmiyorum. Allah-u Teala seni affediyor. Sana ne oluyor? Sen de insansın. Hatalara açıksın. Ben hiç iyi değilim abla. Çok yoruldum.